Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu köyde ne yapıyoruz? Patatesli bir şey yapıyor ablam.
Gözleme yapıyor.
Ha, gözleme de diyebiliriz, bir şey diyoruz biz.
Bir şey ayrı, gözleme ayrı.
<laughs> Ha Cevher Hanım, açıklama yap. Heh.
Şu gözleme, öbürü bir şey. Ha.
Tamam işte ikisini de yapıyoruz hani.
Ha, öyle diyor.
Heh.
Sesimizi de alma.
<laughs>
Ulan sen bunu niye yemedin?
Ben gelip yiyeceğim şimdi. Şöyle tavada yapıyoruz arkadaşlar. Bu patatesli olanlar şunlar. Şu şekil patatesli. Bu da sade. Hamur işleri. Yenge yakmayasın ha, çok odun koyuyorsun.
Yok yok, yakma.
<laughs>
Odunlar ıslak olduğu için kurumaları gerekiyor.
Evet. Evet, şöyle ablam yapıyor. Kapının önünde. Hava da bayağı güzel bir hava var bugün. Kış, kış ama havalar güzel gidiyor bu ara. Şöyle göstereyim. Bunun bir de işte etli ekmek dedikleri kıymalı şekli var arkadaşlar.
Bu patatesli.
Bu patatesli, peynirli. Öbürü de zaten şu içindeki de sade olan. Şöyle göstereyim sizlere. Köy kadınlarının köy işleri. İki tane gülo yan yana. <laughs>
Aynen öyle. Pilav pişti.
Alacağım aşkım.
O tabak da çok büyükmüş. <laughs> Onu ayrı mı?
Ben yedim.
İsmail'e mi yaptın onu?
Evet.
İsmail sade seviyor. Kap İsmail. Oğlum ne nazlanıyorsun? Al.
Hadi yenge çay da doldursun.
Git orada iç, hadi gideceğiz. Köpeklerle beraber gideceğiz. Hayvanların önüne gideceğiz daha hadi.
Ver bana.
Şu, patatesli bitti mi yapman abla?
Bitti. Şimdi sade yapacağız.
Ha, sade mi yapacağız? O bir yanda da kahve içiyor.
Gel baba, de seni bekliyor.
Ya sıcak.
Şöyle. Git otursana içeride. Git yemeğine gideceğiz hadi. Hadi şöyle çekeyim. Bugün kalabalığız. Burada da yengem var. Annem de orada oturmuş.
Soğudu mu sana?
Böyle bizim şöyle köy işlerimiz, köy hayatı, köy evi. Böyle misafirlerimiz var bugün böyle. Yardıma geliyor arkadaşlar, imece usulü. Böyle köyde bir şey olunca kadınlar birbirine yardım ediyorlar. Sağ olsunlar.
Evet, size çekeyim sizlere de. Böyle arkadaşlar dönem dönem işte köy yemeklerini çekeceğiz. Köyde yapılan hayat, yaşam. Şu, rüzgar biraz estiği için dumanı da içeriye vuruyor. Evet, bir şey olmaz ya. İsmail hızlı ye hadi. <laughs> İsmail patatesli sevmiyor.
Burada hiç başlamadı ki.
Sade sevdiği için.
Ne patatesi mi? Yok dur dur gel. Hadi.
İsmail ye, acele etme, acele etme. Git içeride yemeğini ye diyorum sana. Ye, gideceğiz birazdan. Acele etme, korkma. Arkadaşlar İsmail de korkuyor ben tek giderim götürmem diye. <laughs> Yapışmış bana. Merak etme oğlum, götüreceğim seni. <laughs>
Sen bana diyorsun, sen niye yemeğini yemiyorsun?
Yedim ben İsmail, hadi. O kadar yiyorum ben.
Belki bunu yiyeceğim ha ye.
Yo yenge. Sağ olasın. Ben yedim ya. Daha o kadar yeter bir tane.
Otur otur.
Evet.
Bu çayını iç o zaman. Ha bunu ver.
İsmail acele etme, acele etme, ben buradayım daha.
Bak ne kadar seviliyor gelen baki yer misin?
İsmail arkadaşlar, İsmail biraz acele ediyor. Korkuyor hani ben giderim, ona söz verdim, onu da bugün götüreceğim diye. O da seviyor öyle. Köpeklerle falan. Hayvanları sevdiği için onu da götüreceğiz. Kendime. Şöyle künk yapıyor şimdi. Ama bunu ben güzel yapıyorum. Daha değişik bir şekilde. <laughs>
Bir dahakine sen yaparsın.
Yok. Erkek kişiyle kadın hamuruna karışmayayım. <laughs> Lafı ters söyleyeyim bu sefer de. Ben güzel pizza yapıyorum arkadaşlar. Bir dahakine pizza yaptık mı çekeriz.
İşte görmedik ama ne
İşte görmedin ama sen işte olduğun zaman olmuyor, denk gelmiyor. Sanki şey pizzacı dükkanı. İşte görme, her gün pizza yapmıyoruz yenge.
Köy burası.
40 <laughs> yılda bir. Uğraşamıyorum.
Göre.
Arkadaşlar asıl mesleğim benim o olduğu için onu söyledim.
Ha şu lokmanı ye.
Evet. Eskiden iyi bir aşçıydım ama eskiden.
Ya hala mı ben koyuyorsun duruyor.
Çaydan
Eline al, Fatma.
Şöyle künkleri hazırlıyor. Şöyle de çekeyim sizlere.
Çekin.
İsmail git yemeğine İsmail. Arkamda dolanma bak, götürmem seni sonra.
Gel. Ha bunu geç ha.
Bir tane daha patatesli yapıyor. Bitti herhalde değil mi?
Bitti, bunlar da sade.
Hı. Aslında tulum peyniri de güzel olur da. Neyse hiç uğraşma abla, bitir de.
Cığ.
Ortalık açılsın. Bir dahakine yaparsın.
Çayla beraber ye anneciğim.
İsmail'cim hadi. Hadi bak bırakır giderim seni sonra.
Ben her şekilde buyum.
Burada biraz güneş vuruyor şöyle. Artık karda da burada yaparsınız. <laughs>
Daha güzel olur, soba yanıyor ya karda.
Ha, gerçi o da var. Üşümezsiniz. Arkadaşlar dışarıda yapmazsan koku içeri gelmesin diye aslında yapıyorlar. Hani o yüzden bu sobayı buraya koymuşuz. Böyle. Köylü bacılar. <laughs>
Kankalar.
Muhteşem ikili ya.
Ben şu çayını iç. Koy nachher. Tamam.
Bir şey olmaz, yemezsin o.
He.
Yemezse gidemez belki.
Hadi İsmail git gel diyorum sana, bak götürmem seni sonra. Arkadaşlar İsmail zorluyor ben giderim diye. Götüreceğim seni İsmail. Hiç merak etme sen. Şöyle. Yufka ekmeği de çok yapıyorlar arkadaşlar. Burada sac ekmeği diyoruz. İşte yufka ekmeği. Yufka ekmeğin arasına böyle tulum peyniri, tereyağı. <laughs> Ve tereyağıyla sade yağlıyorlar hemen piştiği zaman. O da güzel.
Belki
<laughs> Yapın yani, işiniz ne? Arkadaşlar bozo bas bas bağırıyor orada. Şimdi onu da alacağım. Çıkartacağım onu da. Beraber gideceğiz. Böyle. Ya sen de var ya odun bırakmadın ha. Az koy, az odunla pişirin ya. Getirmesi zor.
Kızarmıyorlar.
Ya şaka yapıyorum Allah sen de.
Odun az oldu mu kızarmıyor.
<laughs> Bu işin şakasıydı. <laughs> Arkadaşlar böyle sizlere bugün şöyle köy hayatını, köy bişisi, köy gözlemesi diyelim. Patatesli.
Tamam mı gülüm?
Bunu gösterdik. Bunu bir de fırında da atabiliyorsun arkadaşlar. Yani o şekilde de yapabiliyorlar. Ama böyle yapıyoruz.
Köyümüzün ortak taş fırını var arkadaşlar. Biraz sıkıntı var. Onda pişiremiyoruz. Çünkü toplu yapıldığı için. Bak gerçekten güzel olmuş. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar dışarıda da yiyebiliyorsunuz. Her yerde de satılabilir belki ama buradaki lezzet farklı. Onundan işte odun ateşinin üzerinden pişmesi. Ne bileyim, burada biraz daha her şey lezzetli. Hani biraz daha farklı ya. Yoksa bunu herkes de evinde pişirebiliyor yani. Zor bir şey de değil aslında ama ne bileyim, köyün atmosferinden mi kaynaklanıyor? Unundan, işte yağından mı diyelim. Hani bu sıvı yağın içine bir de kuyruk yağı koyuyorlar arkadaşlar. Biraz da tereyağı atıyorlar. Onun lezzeti var. Ondan dolayı. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Böyle ben çıkmışken bunu kaçırmayayım dedim. Çekim sizlere de göstereyim. İzleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atan herkese teşekkürler arkadaşlar. Bizi takip eden dostlarımıza. Daha güzel çekimlerle de beraber olacağız. Bugünlük bu kadar. Hepiniz sevgiyle kalın dostlar. Diyelim. Kızlar el sallayın, kapatıyorum. Hadi bir el sallayın. <laughs> Sağ olun, teşekkür.